Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum için güncel grafikleri birlikte inceleyeceğiz. Aynı zamanda altın ve gümüşü de analiz edeceğiz arkadaşlar. Yalnız analizlere geçmeden önce piyasayı etkileyen birkaç önemli gelişmeden hızlıca bahsetmek istiyorum. Çünkü bu haberler kriptonun genel yönünü ve risk iştahını doğrudan etkiliyor arkadaşlar. İlk olarak Hindistan Merkez Bankası bugün politika faizini 25 baz puan düşürdü ve ek likidite adımları açıkladı. Bu karar küresel piyasalarda risk iştahını arttırabilecek bir gelişme ve dolaylı olarak kripto tarafında pozitif etkileyebilir arkadaşlar. Avrupa tarafında ise İtalya kripto yatırımlarıyla ilgili geniş kapsamlı bir risk incelemesi başlattığını duyurdu. Regülasyon beklentileri her zaman piyasada soru işaretleri oluşturur. Özellikle Avrupa'daki yatırımcılar için bu önemli bir başlık. Bir yandan da küresel ekonomi hala faiz enflasyon dengesiyle uğraşıyor arkadaşlar. Piyasalarda faiz indirimi gelecek mi beklentisi volatiliteyi biraz yüksek tutuyor. Bu yüzden bugün hem destekleyen hem de baskılayan karışık haberler var. Şimdi bu gelişmeleri arka planda tutarak grafik analizlerine de geçmeden önce altın ve gümüş için aracı kurum soran arkadaşlara bir duyurum var. Mertcan Çakır abonelerine özel FX tarafında XM'de %100 yatırım bonusu aktif. Ne kadar yatırım yaparsanız hesabınıza aynı miktarda ekstra bonus ekleniyor. Açıklamayı XM %100 bonus hesap açma linkini ve CAKFX ortak kodumu bıraktım. Aynı zamanda açıklamada WEEX'e katılanlara özel 100 dolar yatır 100 dolar bonus al kampanyası, Forex grubuna katılmak isteyenler için fxçakırlı@gmail.com mail adresi ve Çakır Osilatör linki de bulunuyor arkadaşlar. Hepsini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi analize geçelim arkadaşlar. Bitcoin tarafıyla analizime devam ediyorum. Bitcoin 4 saatlik grafikte düşüşten sonra yatay bir sıkışma içerisinde hareket ediyor arkadaşlar. Burada yönü belirleyecek seviyeler oldukça net. İlk önemli desteğimiz 88.000 ile 88.500 bandı. Bitcoin son zamanlarda buradan güzel tepki aldı ve burası kısa vadeli ana savunma hattımız. İkinci destek bölgesi olarak 86.000 ile 86.500 aralığı mevcut. Düşüş trendinden gelen ara talep alanı. Eğer piyasa burayı kaybederse zayıflık belirginleşir. Üçüncü majör destek ise 82.800 ile 83.500 bandı. Bu bölge ana dip alanı ve güçlü tepki aldığı yer arkadaşlar. Direnç tarafına baktığımızda ilk önemli direncim 92.500 ile 93.000 bandı arkadaşlar. Bitcoin burada zorlanıyor. Üzerine atarsa yukarı yönlü momentum artar. İkinci direncim ise 94.000 ile 95.000 bandı. Üçüncü majör direnç ise 97.000 ile 98.000 bandı. Bitcoin bu bölgeleri kırdıkça yükseliş daha güçlü hale gelir. Özetle Bitcoin'de yönü belirleyecek iki ana seviye var arkadaşlar. Aşağıdaki 88.000 dolar seviyesi, ve yukarıdaki 93.000 dolar seviyesi. Bu iki bölgeden hangisi kırılırsa hareket o tarafa doğru hızlanacaktır. Şimdi Ethereum tarafına geçelim. Ethereum'da Bitcoin'e benzer şekilde düşüşten sonra yatay bir bant içinde yön arıyor. İlk önemli desteğimiz 3050 ile 3080 bandı. Ethereum burayı retest ettiği için kısa vadeli en kritik alan burası arkadaşlar. İkinci desteğim ise 2950 ile 2980 bandı. Yükselişin başladığı güçlü ara talep bölgesi. Üçüncü majör desteğim ise 2820 ile 2860 bandı. Bu bölge trendin ana dip alanı. Direnç tarafında ilk önemli bölgem ise 3180 ile 3220 bandı. Ethereum burayı aşarsa rahat bir nefes alabilir. İkinci direncim 3300 ile 3350 bandı. Üçüncü majör direncim ise 3480 ile 3520 bandı. Bu bölge trend onay açısından çok kritik arkadaşlar. Özetleyecek olursam Ethereum'da aşağıda 3050 dolar, yukarıda 3220 dolar seviyesi karar bölgesi. Bu iki hattın kırılımı yönü netleştirecektir arkadaşlar. Bu seviyeleri yakın takip etmekte fayda var. Şimdi altın tarafına geçelim. Altın güçlü bir yükseliş sonrası düzeltme aldı arkadaşlar ve şu an toparlanma aşamasında. İlk önemli destek bölgemiz 4200 ile 4215 bandı. Kısa vadede en çok çalıştırdığı seviye. İkinci destek olarak 4150 ile 4165 bandı. Üçüncü majör desteğim ise 4070 ile 4090 bandı. Bu bölge altının en güçlü döndüğü ana dip alanıdır arkadaşlar. Direnç tarafında ise ilk önemli seviyem 4230 ile 4245 bandı. Altın şu an bu seviyeyi aşmakta zorlanıyor. İkinci direncim ise 4280 ile 4300 bandı. Üçüncü majör direncim ise 4345 ile 4360 bandı. Eğer burası kırılırsa fiyatın 4400 bölgesine doğru hızlanması beklenir. Altında da şu an yönü belirleyecek iki önemli seviye var. Aşağıda 4200, yukarıda ise 4245 bölgesi. Bu bölgelerin kırılması hareketi hızlandıracaktır. Bu seviyeleri yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi gümüş analizine geçiyorum. Gümüş güçlü bir yükseliş trendini koruyor ve momentumu hala pozitif arkadaşlar. İlk destek bölgemiz 57.40 ile 57.70 bandı. Kısa vadeli ana savunma hattımız. İkinci desteğimiz 56.20 ile 56.50 dolar bandı yükselişin başladığı güçlü bir talep alanı. Üçüncü majör desteğim ise 54.80 ile 55.10 bandı. Gümüşün trend dönüşünü başlattığı ana dip bölgesi. Direnç tarafında ise ilk önemli seviyem 58.70 ile 59 bölgesi. Gümüş burada reddediliyor. Burası kırılırsa hareket hızlanabilir. İkinci direncim ise 59.80 ile 60.20 bandı. Üçüncü majör direncim ise 61 ile 61.40 bandı. Bu bölge kırılırsa fiyat daha yüksek seviyelere taşınabilir.
Gümüşte yönü belirleyecek seviyeler ise arkadaşlar aşağıda 57.40, yukarıda ise 59 dolar bandı. Kırılım hangi taraftan gelirse hareket oraya doğru hızlanacaktır. Toparlayacak olursam arkadaşlar bugün hem makro tarafta hem de paritelerde takip edeceğimiz seviyeler oldukça net. Haber akışında likiditeyi destekleyen gelişmeler var ama regülasyon tarafında da soru işaretleri oluşuyor. Bu yüzden hem destek direnç seviyelerini hem de haber akışını birlikte takip etmek önemli. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Bugünkü toplu analizler bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer analizlerimi faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.